Herkese merhaba arkadaşlar. Yorucu bir günden sonra yemek yemeye gidiyoruz. Agah tabii ki de skuteruyla beraber. Evet, parka gideceğiz biz skuteruyla Agah'ın. Nasıl, bugün eğlendin mi? Agah. Arkadaşlar, Agah skuterını geri geri itti. Hayır. Ama hadi Agah, çok acıktık. Yemek yemeye gidelim. Hiç yorulmamış gibisin bugün.
Burada ne var?
Yapraklar var. Ağaçlardan dökülmüş yapraklar.
O diğer yapraklar kötüymedi.
Dökülmüş anneciğim. Hadi gidelim. Babamlara yetişelim. Koş. Hadi yarışçı Agah. Skutercı Agah. Tam gaz ileri. Tam gaz ileri Agah. Herkese. Ne oldu? Ayakkabı.
Bay bay.
Herkese kocaman bay bay. Biz yemek yemeye gidiyoruz.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.